Ölmeden önce bir de Şehrazat kızımın mutluluğunu görsem.
Estağfurullah Burhan Bey. O nasıl söz?
Şehrazat kızım da sağ olsun hiç söz dinlemiyor. Yürütücü mimar mıymış neymiş? Yani tutturdu kampüs işini başka bir mimara vereceğim diye.
Başka mimara mı?
Siz bilmiyor muydunuz? Hay Allah ya. Ayıp ettik ya.
Yok, önemli değil.
Allah Allah. Şu işe bak.
Önemli değil Burhan Bey. Ben sizden hiçbir şey duymadım, merak etmeyin siz.
Onu demiyorum. Ben Şehrazat'ın eski kayınpederiyim. Siz eski nişanlısısınız. Yani inşallah aranız düzelecek. Çok tuhaf bir durum değil mi?
Öyle gerçekten.
Bir sene evvel kapımdan kovduğum gelinimin sizinle mutlu olmasından başka arzum yok şimdi. Hayat hakikaten çok tuhaf.
Burhan Bey, siz Şehrazat'ın benimle gerçekten mutlu olacağına inanıyor musunuz?
Çok. Sevmek nedir bilirim Onur Bey. Ben de çok sevdim. Çok şükür. Şehrazat şu dünyada mutlu olsun diye yapmayacağım şey yok. Elimden bir şey gelse amenna. Ama gelmiyor. Gayret sizden gelecek artık.
Neredeymiş kardeşim Mihriban abla? Konuşabildin mi?
Hı hı.
Neredeymiş? Kiev'de mi hala?
Bakı'ya varmış. Bir arkadaşın yanında kalırmış. Məni merak eləmə. Her işi yoluna koyaram dedi.
İyi bari. Üzme o zaman kendini artık. Bak harap oldun. Gözlerinin altı çöktü. Yazık.
Necə üzülmeyeyim Bennu? Kardeşim eline silah alıp haraç toplamış. İnsanları incitmiş. Cebindeki bir manatla Azadlık meydanında dilenen yoksulun karnını doyuran kardeşim necə eləmiş bu işi? Kadere isyan eləmək istəyirəm Bennu. Bəhsən yetti diye çığlık atmak istəyirəm.
Öyle deme Mihriban abla. Hepsi geçti. Bak iyisin artık.
İyiyim ya. Qarabağ hərbi ərimi aldı. Losemi uşağımı aldı. Yoksulluk öz yurdumu aldı. İşsizlik kardeşimi aldı. Benden geriye ne kaldı Bennu? Üzdüm seni.
Boş ver.
Geçen hafta Bulut'umun doğum günüydü.
Ya.
Yaşasaydı on sekiz yaşında olacaktı. Koca delikanlı.
Çok özlüyorsun değil mi?
Çok. Şuram yanır Bennu. Cayır cayır yanır.
Efendim Kerem.
Neredesin? Holding'den aradım seni, yoktun.
Dışarıdayım. Mihriban ablayla çay içiyoruz.
Topladı mı kendini biraz?
Pek değil ama...
Bir akşam dışarı yemeğe çıkaralım istersen Mihriban Hanım'ı. Hı? İyi gelir.
Bilmiyorum, sorarım. Ben seni sonra arayayım mı?
Olur.
İşinden gücünden eyledim seni Bennu.
Yok iş değil. Kerem. Bir akşam beraber yemeğe çıkalım diyor.
Şehrazat da mı?
Yani o da gelirse çok seviniriz.
Zannetmem.
Şehrazat da büyüttü bu konuyu. Ay, Onur Bey'le arası açık diye Kerem'le görüşmeyecek mi yani?
Kalkalım mı artık?
Tabii. Bakar mısınız hesap?
Aa, Burak Bey. Nereden çıktınız siz?
Eyvallah. Annem nerede?
İçeride.
Tamam.
Burak.
Anne.
Oğlum. <laughs> Nereden çıktın sen oğlum? <laughs> Nereden esti aklına böyle?
Senin özlemin canıma yetti, ben de geldim.
Ah canım benim canım. Ah nasıl özlemişim seni. Birkaç günlüğüne gelmedin inşallah. Bu sefer bir hafta on gün kalacaksın değil mi?
Artık temelli buradayım. Hiç gitmeyeceğim anne.
Dalga geçme. Böyle söyleyip sevindiriyorsun beni sonra.
Anne ben ciddiyim.
Ciddisin sen.
Ya gerçekten ciddiyim.
Master'ın ne olacak peki?
Ya anne, ya senin yanında kalmamı mı istersin yoksa Amerika'ya gidip master yapmamı mı?
<laughs> Oğlum sen benim yanımda ol da.
<laughs>
Oho.
Ya yetti Amerika artık. Yani ben doydum oraya. Ben memleketimi özledim, seni özledim.
Burak'ım benim canım oğlum. Canım canım.
Bu nasıl?
Hmm, güzel. Şey, daha inceleri vardı bunların.
Var tabii, olmaz mı? Ama bu sene kalınları moda.
Olsun. Ben incesinden istiyorum.
Cansel bunu bir takar mısın?
Yaman.
Lütfen.
Çok güzelmiş gerçekten.
Hayır kalsın.
Olmaz. Çok pahalı bu.
Olsun.
Yaman lütfen. Bak üzüyorsun ama beni.
Bak sen de beni üzüyorsun. Ben sana tek taş takacak bir adam değil miyim yani?
O nasıl söz Yaman? Sen bana yüreğini verdin. Dünyanın bütün tek taşları senin yüreğinin yanında hiç kalır.
Biz bu tek taşı alacağız.
Ee, ne zaman evleniyorsunuz? Aa, yoksa beni çağırmayacak mıydınız düğüne?
Bakıyorum da Amerika'da geçirdiğin yılların densizliğine hiçbir etkisi olmamış. Nasıl gittiysen öyle gelmişsin.
Ya ne var ki bunda? Benim kız arkadaşım demedin mi?
Burak'cığım, bu onları ilgilendiren bir konu. Bize söylemeyi uygun buldukları zaman söylerler.
İyi tamam. Kızacak bir şey yok. Ben iyi niyetle sormuştum.
Bozulma yani. Hemen birdenbire sordun da o yüzden.
Aslında biz bu konuyu aramızda hiç konuşmadık. Yani bizim için evlilik daha erken.
Ee, sen niye birdenbire çıkıp geldin?
Yani sıkıldım artık. Amerika macerası yetti.
Oo. Ekmek elden su gölden ha. İyiydin halbuki New York'ta.
Kerem, ne biçim konuşmalar bunlar?
Sen ne demek istiyorsun şimdi?
Hiç yani döndün ama zor olacak.
Ne zor olacak mesela?
Boş ver bunları bırak. İyi yaptın dönmekle. Hoş geldin.
Fatma, tatlılar nerede kaldı kızım? Neler çektim bunlardan bilemezsin Bennu. Birinin yediğini öbürü yemez. Çok eziyet ettiler bana küçükken.
Bak. Çimenleri de boya güzelce. Güneş yapalım mı buraya bak çok güzel olur.
Olur.
Hadi bakalım al sarıyı al.
Ağıllı uşağım benim. Hadi gel.
Ne o, yatıyor musun Mihriban abla?
Hı hı. Yatım artık.
Ee, çok erken değil mi?
Kaan, gel balam. Hadi gel beraber yatalım.
Yatmayacağım ben, resim yapıyorum.
Ben sana güzel masallar söyleyeceğim. Gelmeyecek misin benimle yatmağa?
Sen de otur biraz daha Mihriban abla. Bak sonra sabah olmadan uyanıyorsun.
Yok yok yatım ben. Allah rahatlık versin.
Sana da.